Evet arkadaşlar.
Başlattın mı?
Başlattım kanka. Galiba.
Şu an yayında mıyız?
Tamam kanka, ben bakıyorum yayını başlatmış mıyım?
Kanalın adı ne? Ben de bilmiyorum.
Aa tamam kanka, başlatılıyor diyor. Bekle bir. Tamam kanka, başlamış.
N D N D N'nin köyü yok.
Tamam kanka, bekle. Ee, ismi yazıyorum.
Nokta.
Yani kanka dur. Kanka sen benim kana e, profilimden gir bak.
Aha gördüm. Selam yazdım kanka.
Tamam.
Şu an şu an canlı yayında değil diyor.
Canlı yayına girdim şu an. Bekle.
Aha tamam, şu an canlı yayındasın.
Tamam kanka.
Kanka ben.